Biliyor musunuz, nefret edilmekten hiç hoşlanmam. Ama sizin gibi bazı bazı ben de nefret ederim o muhitten. Orada candan dost, samimi ahbap bulmak zor. İyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırmak çok güç. Zira kötünün yüzünde iyilik maskesi oluyor bazen. Etrafım yalancı dostlarla, riyalarla dolu.
Bunları bana niçin anlatıyorsunuz?
Müşterek taraflarımız var. İkimiz de yalnızız. Bunalım geçiriyorsunuz, ben de öyle. İsterseniz iyi arkadaş olabiliriz. Samimi dostluğumuzla bizim muhitten öc almış oluruz. İster misiniz onlara beraber karşı koyalım? Onlardan öcümüzü beraber alalım.
Alalım bakalım.
Hey, hey! Senin tatlı vela geldi. Ne istiyor bu kız senden ya?
Fazla geç kalma ama sen.
Olanlar oldu sana aslanım. Geç kalsan da fark etmez. Bu karı insanı bırakır mı? Milyoner kızı bu.
Ne oldu bu çocuğa aniden böyle hatun?
Ne bileyim bey, bir şey yoktu. Okula gidecekti. Düştü bayıldı aniden.
Ekrem'e haber salsak. Baksana ateşler içinde yanıyor.
Kimi göndereyim bilmiyorum. Ne istiyorsun kızım?
Ekrem'e.
Sen Harun Bey'in kızısın.
Evet efendim. Nesi var küçüğün?
Ekrem gittikten sonra Nuri de okula gidecekti. Aniden düşüp bayıldı. Biz de Ekrem'e haber salacaktık.
Ekrem'i hiç telaşlandırmayın. Bırakın çalışsın.
Ben arabamla götürürüm hastaneye çocuğu.
Anlattığım gibi kalp kapakçıklarından biri arızalı. Eğer çocuk ameliyat edilmezse bir yorgunluk anında ölebilir.
Yavrum! Kurtarın yavrumu, ne olur kurtarın!
Ameliyatı için 20-25 bin lira gerek. Para ödendiği anda elimizden geleni yaparız hanımefendi.
25.000 lira mı? Biz nereden bulacağız bu kadar parayı doktor bey?
Üzülmeyin Asiye Hanım, ben ödeyeceğim.
Doktor muhakkak ödenmesi lazım. Ameliyat edilmezse çocuk ölür dedi. Kızcağız parayı ödedi. Bütün hastane masraflarını da üstüne aldı.
Harun gibi bir Nemrut'tan böyle bir kız olsun. Kurdun kuzu doğurması gibi bir şey. Hayret, hayret doğrusu. Babasının yıktığını kızı tamir ediyor.
Bunu sana nasıl ödeyeceğim Aylin? Beni öyle bir minnet borcunun altına ittin ki.
Sus Ekrem, seni seviyorum. Hem de pavyonda ilk gördüğüm andan beri. Sen yıllardır aradığım erkeksin. Eğer bana biraz ümit verirsen, dünyanın en mutlu insanı ben olacağım.
Aylin, dinle beni, ben...
Sakın aksi bir şey söyleme ne olur. Hemen cevap vermek zorunda değilsin. Nasıl, memnun musun hayatından sevgilim?
Anneciğim, karnım büyüyor galiba. Ne yapacağım ben? Bir akıl ver bana. İntihar mı edeyim?
Yüreğime mi indirmek istiyorsun kızım? Beni hiç düşünmüyor musun? Bu acıya nasıl dayanırım ben?
Ne yapayım anne? Başka kurtuluş yolum var mı?
Var. Git konuş onunla son defa. Senden çocuğum olacak. Yalvar, yakar, ayaklarına kapan, doğumunun yakınlaştığını anlat ona.
Nuri'min yüzüne kan gelmiş, gözleri gülüyordu çocuğumun. Doktor hiçbir şey kalmadı, bir iki güne kadar taburcu edeceğim dedi.
Allah razı olsun Harun'un kızından. Nuri'nin hayatını ona borçluyuz. Melek gibi bir kız o.
Belki odur. Zamanında geldi. Bir sıcak çorbamızı içer.
Ekrem, seninle mutlaka konuşmalıyım. Ne olur, dinlemen lazım beni.
Bu devirde erkek evladım var mı derdim var. Ne günlere kaldık. Bizim zamanımızda böyle miydi?
Vericin bir dilim ekmeğe razıyım Ekrem. Biz birbirimizi seviyoruz. Önümüze çıkan bütün güçlükleri birlikte yenmeyecek miydik? Anlayacaklar her şeyi. Kocaman bir damga sürecekler alnıma. Kahpe diyecekler. İşte o zaman benim için ölüm olur. Aşkımızın meyvesi, karnımdaki yavrumuz için de ölüm olur.
Nasıl? Çocuğumuz mu olacak? Neden bunu bana daha önce söylemedin? Sen doğru eve git yavrum, babanla konuşmaya geleceğim. Ona her şeyi açık açık anlatacağım. Seni bana vermeye mecburlar artık.
Ekrem, mutluyum. Dağlar kadar, bulutlar kadar mutluyum. Dünyalar benim oldu sevgilim, sevgilim.
Sen burada bekle, Hülya'nın babasıyla konuşup geleyim.
Tek ümidimiz Hülya'dır oğlum. Evimizde tek çalışan o. O giderse biz ne yaparız? Elinden bastonu alınan köre döneriz. Siz Hülya'yı götürünce bu ev neyle geçinir? Osman'ın işi gücü de yok. Hülya'yı bizden alırken onun yerini dolduracak parayı da vermeniz lazım. Anlatabiliyor muyum Nazmi Bey oğlum?
Gayet iyi anlıyorum efendim. Burada 10.000 lira var. Nişan ve nikahtan sonra 25.000 daha vereceğim. Ondan sonra da her ay...